Burası tarihi eski bir çarşı oluyor. Bedesten olarak bir bütün oluyor. Konya'nın kalbi burada atıyor. Kapı Camisi'ne namaz kılmaya gelenler, sabah namazına gelenler. Yani buranın başka bir maneviyatı vardır. Bu etkinliklerde belediyemizin 12-13 tarihlerinde yaptıkları etkinliklerde bayağı etkiliyor. Belediyemize teşekkür ediyoruz. Başkanımıza tekrar teşekkür ediyoruz. Böyle etkinliklerin devamını diliyoruz başkanımıza.
Bu çok güzel bir olay. Belediyemize teşekkür ediyorum ilk başta. Bu etkinlik günlerinde burada yapılacak 3 gün alışverişi halkımızı buraya çekebilmek, burada alışveriş yapabilmek için büyük bir olay benim için yani. Tabii her şeyi bulabilir. Kuyumcu sektörü var, ayakkabıcı sektörü, elbise sektörü, tuhafiye manif her şey var burada. Vatandaşlar her aradığını burada bulabilirler.